En zor şey tek diş çalışmak. Bütün ağzı çalışmak daha kolay çünkü dizaynını yapabiliyorum. Ama tek diş doğanın yaptığı dizaynı kopyalamam demek. İşte onda bayağı bir zorlanıyoruz. Ama yapıyor muyuz? Galiba yapıyoruz. Bir gelin. Vaka bu. Burada bir kaynaşmış diş görüyorsunuz. Aslında burada iki diş var ama kaynaşmış. Bunun kökü bir. Şimdi ben bu görüntüyü bununla aynı yapmak zorundayım. Hadi bakalım. Bunun için ne yapıyorum? İlk önce bir şekil verdim. Kompozitle doldurdum. Sonra kanal tedavisi yapıldı. Şimdi bakın kanal tedavisi. Bunda çok ustaca, profesyonel bir kanal tedavisi gerekliydi. Kanal tedavisi uzmanımız Suzan Hanım çok güzel yaptı. Ve sonuçta gün sonunda ben şu geçiciyle hastamı gönderdim. Bakın şu geçicimi göstermek istiyorum size. Çünkü bir 3 saat uğraştık. Kanal tedavisini yaptık. Ben diş etini şekillendirdim. Aralığı ayarladım ve sonuçta bakın şuradaki fissürleri dahi. Bu geçici diş. Plastik plastik geçici. 10 günlüğüne takacağı diş. Yaklaş yaklaş bir bak lütfen. Bakın bu tüm detayıyla uğraştım. Detayı görüyor musunuz? Hangisi kendi dişi? Hangisi kendi dişi? Hokus pokus.